Şu an buna bakalım.
Şöyle bir şey var abi. Hap gördüm.
Hangisi seni daha çok korkutur? Hiçbiri.
Ya hadi ya.
Sokakta yüzü olmayan birinin sizi takip etmesi. Bu alta sıçırtır bu arada.
Oo.
Ben sana öyle söyleyeyim. Baktın yüzü de yok.
Fena sıçırtır.
Sıçtın oraya, sıç daha iyi. Araçla giderken yolda hareketsiz duran birini görmek.
Yüzü var ama.
Bu çok kötü.
Ama bak moruk şöyle bir
Bunun yüzü var.
Yok.
şey var.
Ama basar gidersin ya.
Bunda araçtasın. Bunu gördün, bas git amına koyayım. Ama ya her gittiğin köşede bu spawn oluyorsa o
Aynen öyle.
He.
zaman sıçış işte tekrardan. Ben bir kere böyle Sinop'tan Türkeli'nden Sinop'a giderken eski köy yolunu tercih etmiştim.
Hadi buyur.
Böyle terk edilmiş köy yolu böyle. Abi CarPlay falan bir anda gitti, radyoya döndü, cızırtı sesleri falan geldi, ruhumu teslim ediyordum. Bir de telefonla birini arayayım dedim hani konuşarak gideyim, annemleri falan arıyorum. Yok abi, telefon da çekmiyor. Bakın arkadaşlar, böyle durumlarda ilk bakılması gereken şey bu insanların ayakları ters mi? Önemli olan o. Ayakları tersse cindir onlar çünkü.
Ay.
<laughs> Sokakta yüzü olmayan Nesrin, sence hangisi daha korkunç?
Sol.
Sizi takip etmesi mi yoksa?
Çünkü yeterince hızlı koşamam.
Ama şöyle düşün, sağdaki orada duruyor ya, gidiyorsun onu geçtim zannediyorsun, birisi arka koltuğunda oturuyor.
<laughs>
Oha! Sağ o zaman. Ay, zaten sağı ilk gördüğümde.
Öleyim zaten o saatten sonra öleyim yani.
Ekstra kattık ama buna ya.
<chuckles>
Soldaki de şöyle eve giriyorsun ya, camdan bakıyorsun hala camının altında seni bekliyor, izliyor falan.
Ben eve gitmem ki toplu ortama giderim öyle bir durumda.
Sadece sen görebiliyorsun deseler onu.
Psikoloğa giderim.
Psikolog.
Psikolog.
<chuckles> Psikiyatrist diyecektim de arada kaldım hangisine gitsem diye.
Ya şimdi şöyle. Sokakta yüzü olmayan birini sizi takip etmesi, dönersin bunu dövebilirsin ama bu eğer sıkıntılıysa, bu duruyorsa, bu çünkü takip ediyor. Bunu dövmen için bir sebebin var. Bunun hiçbir sebebin yok. Bu sanki daha ürkütücü gibi geldi bana. Ya buna dönersin birader, çıkar şu maskeyi, ne ayaksın falan.
Sağdaki sanki yaşanmış gibi de bir his vermiyor mu?
Sağdaki evet, ben görmüşümdür böyle yol kenarında böyle bir şey.
<chuckles> Sanki öyleymiş gibi geliyor.
Duşta yüzünüzü köpüklüyken birinin size fısıldaması.
A!
Yüzünüz köpüklüyken.
Ay!
Oyuncak bebeklerin sizi bakmıyorken hareket etmesi. Abi oyuncak bebeklerin hareket etmesi kadar korkunç başka sıçış başka bir şey yok, biliyor musun?
Ama görmüyoruz abi. Bir şey olmaz.
Arkamdasın. Arada bunu yap Nesin evde tekken. Arkan hemen dön.
Ay, şu an bu odada bir dünya oyuncak bebek var.
Abo.
Ama hareket etmiyorlardır.
Ama peluş. Bilmiyorum, bakmayacağım.
Oyuncak bebeklerin hareket etmesi mi yoksa duşta yüzünüz köpüklüyken birinin size fısıldaması?
Ya şimdi duşa giremeyeceğim bir hafta ya.
Abartma. <laughs>
Fazla olmadı mı ya bir hafta?
Neyse abartma.
Kızım bahane mi arıyordun Nesrin?
<laughs> Abartma ya. Bir hafta giremeyecekmiş. Şimdi harbiden duşa da girilmez yani bir 3 ay falan. Alek dedi ki sular kesildi diyor. Duş alamadım diyor 3 gündür.
3 değil abi ya.
Kaç?
Dün bir dün bir bugün.
3 gündür işte.
Doğru söylüyorsun. Matematik bugün biraz karışık ya.
Şinasi diyor ki su var diyor, kesilmedi diyor, ben de almadım diyor.
<laughs> Keyfe keder mi?
O niye almamış ya?
Onunki keyfe keder miymiş?
Arista 540 göndermiş, fısıldama yine ister misin? Arista
Oo.
Sakın açma diyor abi kulağına.
neyi?
Gözünü.
Oho.
Böyle mi diyor?
Ne yapacaksın şimdi?
Bak böyle diyor.
Bunu da yapıyor mu?
Bunu sen yapıyorsun. <laughs> Sağ.
<chuckles>
Sen bunu yaparken böyle.
Yok artık.
Su içmeye kalktığınızda koridorda birini görmek.
Tövbe yarabbim.
Yatağınızın altından birinin çıkıp ağlamaya başlaması.
O ne abi ya?
İkisi de yani GG.
Şimdi yatağın altından biri çıkıp ağlamaya başlıyorsa onu da rahatsız eden biri vardır.
Sağ daha kötü.
Burada double bir tehlike durumu söz konusu. Ama solda su içmeye kalktığınızda koridorda birini gördüğün zaman o tektir.
Oha.
Bence sol daha korkunç.
Burada iki tane paranormal bir olay olma ihtimali var. Düşünsene birisi böyle bir kız yatağın altına çıktı hüngür hüngür ağlıyor. Hepimizi yok edecekler. O geliyor, o geliyor falan dese hepten gidersin. Hem bu kızı gördüğüne kalp krizi geçirirsin. Bir de onun da sıkıntısı olan şeyi de anlatacak. Burada iki problem var yani. İki tane anomali olabilir burada. Su içmeye kalktığınızda koridorda birini görmek. Arkadaşlar geceleri evde su içmeye kalktığınızda veya tuvalete gittiğinizdeki gerçekleşebilecek anomali olayları siz yatağınızdan, iki ayağınız da yere değmeyecek şekilde yatağınıza bindiğiniz anda biter. Olay o normalde.
Doğru mu bu?
Tabii sen tuvalete gittin diyelim ki, çişini yaptın, sonra koşarak hızlı bir şekilde yatağa hızlıca girersen kurtuluyorsun. Yani yatağa çıktığın
Yetişemiyor
Ya o zaman
an,
değil mi o?
sağ abi, o zaman sağ.
yok, yatağa çıkıp iki ayağını kaldırıp koyduğun anda sana dokunamıyor artık. O yüzden tuvalete giderken koşarak geri dönmek gerekiyor. Bu çok doğru bir bilgi. O yüzden ben bu soldakinden korkmam. Bu ağlarsa, çünkü bunu ağlatan beni ne yapar diye düşünürüm. Soldaki diyorum.
<laughs> Niye sol dedin ya? Madem öyle abi.
Güzel.
Abi yanlış seçtin ya.
<laughs> Abi
Ha, neyi seçiyoruz? Hangisi seni daha çok korkutuyor? O soldaki korkutmuyor seçtim ben.
20 dakika anlattın, solu seçtin ya.
Allah kahretsin ya.
geri gidebiliyoruz abi.
Gitmeyeceğim.
Nasıl lan?
Fotoğraf çekip tanımadığınız birini görmek.
Tamam.
Ha, sıkıntılı.
Bir şey olmaz ya.
Tamam
Küçük, hafif sıkıntılı.
Sahne ya öyle.
Vefat etmiş
Sağdakine bak abi.
Ben
babaanneni gece evinizde yemek yerken görmek.
Tövbe yarabbim.
Bu beni korkutmaz. Bu beni ağlatır ya. Sol. Gece çocuğunuzun sizi uyandırıp yanınıza yatmak istemesi. Evli değilsiniz. Hasiktir lan.
Olabilir abi.
Ay çok korkunç.
Olabilir.
Ben biraz bakmıyorum.
Aa Nesrin şunu hayal etsene. Geliyor.
Ya Çağrı.
Neyse anne, anne.
<chuckles> Ya
Seninle yatabilir miyim? Çünkü çok korktum. Çok korktum anne. Çok korktum. Anne, yatakta yemek mi yedin?
Ya hayır sakın. <laughs>
Anne, fazla pizzan var mı yatakta? Sufle yemişsin.
Diye gelecek yanına, alır mısın yatağa? Oğlum gece çocuğum beni uyandırıp bir de o uyku sersemi uyanırsın. Ne oldu oğlum evladım neyin var senin falan yaparsın, anladın mı? O <laughs> kafada tam yerine gelmiyor böyle 7-8 dakikada benim geliyor. Odanızda sizi izleyen birini görmek. Odamızda biri beni izleyen birini görmek beni
Korkutur.
ürkütür. Kamerayı ayarlar mısın? Ayarlıyorum. Böyle iyi mi? Şöyle yapayım. Odamda ya gece çocuğum beni uyandırıp bak burada etkileşim kuruyor seninle. Burada sadece izliyor. Bunda bir şey yok. Burada etkileşime giriyor seninle. Konuşuyor falan. Bunu daha psikolojik daha atlatamazsın bunu. Birazcık açık olun ya evlenmeden. Açığız oğlum zaten.
Ben sağ diyorum ya. Olabilir abi.
Seni izleyen birisi uzaktan izliyor seni Alik. Odaya giremiyor ama duş almadığın için.
Korkunç abi. Şöyle bir görmüyor musun sağdaki sen?
<laughs> Kokudan odaya giremiyor. <laughs>
<laughs> O zaman
İki gün daha.
Ya benim
korunuyorum. Tamam.
Sen merak etme. Yarın da sular gelmezse bu odaya girmez zaten, merak etme. Gece çocuğunu sizi uyandırıp yanınıza yatmak istemesi. Evli değilsiniz. Ama bu anomali olmayabilir. Evli değilim ama çocuk yapmışımdır.
Heh, mesela.
O çocuk gerçekten benimle yaşıyordur. Gelip beni uyandırabilir. O zaman öyle yapacaksan bu da amına koyayım Hasan'dır evde. Böyle bakıyordur. Hepsi olabiliyor. Sol diyeceğim ben.
<laughs> İyi bari
Ha, sana bakması da çok kötü değil mi abi?
Hasan'ın gece
Böyle
bunda bir şey oldu.
sana böyle kitlenmesi de korkutur bu arada.
cidden sağ.
Onda var böyle bir gariplik var ya Hasan'da. Böyle duruyor falan.
Bende gariplik yok ki.
Aynen yok.
Siz garipsiyorsunuz.
Gece mezarlıkta yürümek, ıssız ormanda tekerleme söyleyen çocuk sesi. He.
Oo.
Ya gece mezarlıkta yürümekte bir şey yok abi.
Sağ bura ya.
Yani sen ölülerden, ölmüş kabirlerden korkma, yaşayanlardan kork, anladın mı hani? <laughs> Bu klişede yapmayacaktım, yapayım dedim. Issız ormanda tekerleme söyleyen çocuk sesi. Bir de bunu da bulamazsın. Bu amına koyayım beynimin içinde mi yoksa ormanda biri mi var? Bu büyük tribe sokar. Bu diyorum ben o yüzden.
Terk edilmiş köyde bir gece geçirmek. Terk edilmiş köy abi. Kara deliğin içine doğru çekilmek. Şimdi kara deliğin içine doğru çekilme olayı da farklı durumlar var. Kara deliğin içine doğru çekilmek, kara deliğe yaklaştıkça zamanda kırılım yaşanır. Yani seni izleyen bir insanla senin aranda bir zaman farkı doğmaya başlar. Çünkü kütlesi olarak kendinden çok büyük bir kütlenin çekimi etkisi altında kaldığın için zamanda bir yavaşlama, senin için geçen bir dakika seni izleyen için belki 10 sene olarak gerçekleşeceği için kara deliğin içine girdiğin zaman paramparça olduğun senaryoyu falan, bu sıkıntılı bir senaryo.
Nasıl?
Bu sıkıntılı bir senaryo ama öyle bir şey var, biliyorsunuz değil mi?
Tabii.
Sen bu hafta 7-8 tane kitap okumuşsun belli.
Öyle bir şey var.
Okumuş okumuş.
Yok, kitapla alakası yok oğlum bunun.
Ya çok belli ya.
Okumuşsun abi.
Çizgi filmlerde bile var bu amına koyayım ya. Sen kara deliğin içine gidiyorsun ya. Seni izleyen birisi seni kara deliğin içine doğru gidiyor zannediyor ama hiç hep öyle zannediyor. Ama sen girdiğin, parçalandın, bilmem ne oldun falan filan. Hani maymunlar cehenneminde de öyle ya. Çıkıyorsun uçakla gidiyorlar, çıkıyorlar. Tekrar dünyaya geliyorlar, farklı bir yere gittim diye ama kaç sene geçmiş dünyada falan. Yani bir zaman kavramı var ama biz içinde bulunduğumuz dünyanın zaman kavramı kurallarıyla yaşıyoruz aslında bu zamanı. Bizim için 50 sene belki Uranüs'te farklı yani. O yüzden terk edilmiş kara deliğin içinde kalmak sıkıntı. Karanlık bir depoya inmek. Yılan yoksa sıkıntı yok. Dünya dışı varlıkların görülmesi. Dünya dışı varlıkların görülmesi sadece beni korkutmaz. Bütün insanlığı ilgilendiren bir konu. Ben burada amına koyayım dünya dışı varlık görüldü diye ben kendime dert edemem bunu. Tüm dünya bunu dert ederse beraber dert ederim abi. Şu boş yapma hadi ya diyen arkadaş.
Korkmayacaksın ya. Sen şimdi uzun.
Boş yapmıyorum güzel kardeşim. Birazdan şimdi atom fiziği konuşacağız, parçalayacağız. Yani bu yayından beklentini sen söyle, ben de seni hani ona göre tatmin edeyim.
Sen şimdi uzaylı göreceğim ve korkmayacağım ben.
Gerizekalı. Chatten iki kişiden like alacağım diye beni gömüyor. Efendim?
Uzaylı göreceğim ve korkmayacağım ben şimdi.
Abicim dünya dışı varlık ben ne kadar korkuyorsam sen de o kadar korkman lazım. Burada ortak bir korku var, ortak bir payda var.
Abi beni ne yapacaksın? Sana soruyor şu an.
Ben genellikle sana şöyle söyleyeyim. Ben bireysel olarak bir şeyden korkmayayım.
E
Toplumsal olarak korkuyorsak korkalım. O zaman hepimiz korkuyoruz. Herkes bir endişelenecek. O zaman da herkesin sorumluluğu daha da azalıyor. Paylaşıyoruz çünkü sorunu paylaşacağız. Öbür türlü bir tek bana görünüyorsa zaten ben boku yemişimdir.
Doğru.
Dünya dışı ama belki de iyidir. Bilemeyiz ki onu.
Nasıl yani?
Dünya dışı her varlık kötü müdür?
Garip bir bakış açısı. Dünya dışı her varlık iyi midir kötü müdür?
Evet.
Bilemem.
Böyle ben böyle bakarım abi.
İyi niyetlidir belki diyor. Dost canlısı gelmiştir.
Sen şimdi böyle bir şey görsen belki iyilerdir deyip yaklaşır mısın?
Doğru diyor.
Evet, ben kaçmam.
Ha, siktir lan oradan.
Öğrenmem lazım.
Nerede görüldüğü de önemli bu arada.
Ya mesela ben şey yaparım. Mesela böyle bir şey göründü ya. Hemen televizyonlara, global dünya televizyonlarına falan bakarım, anladın mı? Hani bu ne konuşuyoruz yani? İnsanlık olarak bizim buna çaremiz, çözümümüz ne mesela? Burada nasıl bir savunma gerçekleştiriyoruz? Dünya dışı varlık bilmiyorum ya, ürkütücü olabilir. Fotosunu çekip satarım. Oğlum fotosunu çek, sen bu böyle görünüyorsa herkes tarafından görünür zaten bu. Öyle bir şey varsa zaten herkes fotoğraf, kimse fotoğrafı like atacak şey kalmaz yani. Karanlık bir depoya inmek. Karanlık bir depoya abi yapılacak hareket şu. Hey Siri. Lumos.
Ay.
Bu. Anladın? Büyüyle bunu açıyorsun abi. Bunu da bilmeyenler varsa öğretmiş oldum. Böyle Lumos büyüsünü yapıyorsun. Karanlık depoya böyle ini veriyorum böyle.
Geri nasıl kapatacağım?
Hey Siri. Lumos. Off. Hey Siri.
Of mu?
Vardı. Onda büyüsü vardı.
Hey Siri.
Nox Nox.
Off. Nox.
Of. <laughs>
Ok varsa da bayağıdır gitmiyorum. Unuttuk amına koyayım bilgileri. Dünya dışı varlıklar abi. Beni ve hepimizi korkutur. Evet, araçla giderken yolda hareketsiz duran birini görmek. Başa döndük.
Aynen ikinci tur abi.
Bu beni korkutur, endişelendirir ve merak duygumu tetikler. O yüzden ben buraya bir daha gitmeye çalışırım. Acaba hala orada mı diye. O yüzden bununla karşılaşmak istemem. Bir diyorum ben. Su içmeye kalktığında koridorda birini görmek. Ona da yapılacak birkaç Aikido hareketi var. Onları öğrenirsen bundan da korkmaya gerek yok. Fotoğraf çekip tanımadığınız birini görmek. Bunu da asla çözemeyeceğim bir şey. Fotoğraf anomali olmuş olur. Yine de evin içinde biriyle karşılaşmayayım yani. Gece çocuğun sizi uyandırıp yanınıza yatmak istemesi. Issız ormanda tekerleme söyleyen çocuk sesi. Tekerleme söyleyen çocuk sesi olmasın. Kara deliğin içine doğru çekilmek, dünya dışı varlıkların görülmesi. Kara deliğin içine doğru çekildiğin zaman artık geçmiş olsun abi. Seni kimse kurtaramaz yani. Gittin paramparça olursun.
Biz bu kara delikte kesin ölüyoruz mu?
Atomlarına kadar parçalanacaksın yani. Bu demek oluyor. Ya burada ölüyorsun yani dümdüz.
Kesin ölüyor muyum?
Kesin ölüyorsun. Bunun bir kaçışı yok. Kesin öldün yani burada. Ha belki şimdi kara deliklerin içerisinde böyle bir acaba bu kara deliklerin içinde tam odak noktasında ne var? Tam bilinmiyor ya.
He.
Belki bir solucan deliğiyle bambaşka bir dünyada tıp geçiş alanıdır da onu da bilmiyoruz. Interstellar'dan izlediğim kadarıyla. <laughs>
Hadi buyur.
Bir giriyorum mesela bambaşka bir hayatta devam ediyorsun, çıkıyorsun. Kırılım yaşıyorsun falan.
Bileyim bu arada.
%5 falan ölmeyebilirsin. Benim bildiğim kadarıyla %5 falan ölmeme ihtimali yok. %100 ölme ihtimalim var. Paramparça oluyorsun. Ha, orada bir geçiş bir şey vardır bilemem. Ama burada ölüyorsun. Burada belki ölmezsin lan. Burada belki insanlığı kurtarmaya gelmiştir bunlar diyeceğim de bizi de bizi bizden kurtarabilirler en fazla.
Evet abi.
Bu da file benziyor. Böyle bir şey. Ben hiç böyle şey yapmadım kafamda. Kara deliğe kaç kere düştün? 3 kere düştüm.
Aa, nasıl kurtuldun?
Ya onu ben boş ver. Kurtulmadım. Oradaki solucan deliğinden en son bulunduğum noktaya geldim.
<laughs>
Araçta giderken yolda hareketsiz duran birisi. Suç mu? Araçta hareketsiz duran birisi.
Bir şey diyeceğim. Niye onu seçtik ki? Öbürü daha korkunç dedin.
Ya zaten onu yapıyor sabahtan beri onu yapıyor Nuri ya.
Neyse yani.
Nesi?
Oğlum korkunç.
Öbüründe abi %100 ölürüz. Burası belki de bizi kurtarmaya gelmiştir deyip kurtarmaya geleni seçtin.
Yok kafada tersini düşünüp farklı seçiyor.
Ha, ne yapalım şimdi? Yayın bitti mi o zaman? Böyle bir hata yaptım.
Sağlık olsun.
Ya ben bu hatayı kabul edemiyorum şu anda çünkü.
Sağlık olsun.
Ha? Beni affedebilecek misiniz değerli
Sağlık olsun abi.
Canı sağ olsun abi.
izleyicilerim?
Canı sağ olsun.
Canın sağ olsun abi.
Ha, eyvallah Nuri, çok sağ ol. Çok önemliyse ama baştan başlayayım, onu seçtiklerimi seçerek gideyim.
Yok abi senden değerli mi ya? Devam et.
Eyvallah. Aldın mı zıkkımını? <laughs>
Aldım.
<laughs>
Issız ormanda tekerleme söyleyen çocuk sesi çıkartabilir misin Ali'cim?
Tekerleme hiç bilmiyorum ki abi. Örnek var mı?
Böyle şarkı söyle.
Şey söyle, yatağımın altında bir tırtıl. Şekerimi yiyor kıtır kıtır.
Ama şöyle.
Yatağımın altında bir tıl tıl.
O ne lan?
Dur hemen hallediyorum.
Tıl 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 tıl.
Hasan invite bir de.
Atıyorum bir daha.
Ha, siz oynuyorsunuz mu? Kral kolay gelsin hepinize.
Evet evet.
<laughs> Yavaştan dolduruyoruz abi ya.
Ya biz buna şimdi tripleniriz. Pikniğe gelen bir ailenin çocuğu çıkar bu. Abi seni alacaklarmış. Dünya dışı uzaylı varlıklar deney yapacaklarmış.
Hasan davet.
Sonra sen onların gezegenine gidecekmişsin. Ama ne olacak bilmiyoruz. Ufak bir şeyler dönebilirmiş öyle diyorlar. Ufak bir sikiş anlamında mı diyorsun? Ya beni alıyorlar sikerek mi inceleyecekler? Ya bir kere güzel bir senaryo yazsana amına koyayım. Bilimsel bir dayanağı olan bir şey yazsana.
Ya belki abi senden şey yapacaklar.
Niye sürekli abinin sikilsin istiyorsun? Ha?
Süper kahraman üretecekler belki senden. Müthiş bir yaratık olacaksın sen çok güçlü falan.
Diyecekler.
Alik. Sana diyeceğim de sen sikilince de bir şey çıkmıyor senden, onu gördük. <laughs> O da bildiğimiz bir done olduğu için.
Gördük mü bunu?
<laughs>
Nerede gördünüz lan onu?
Yani onu gördük, anladın mı? Bilimsel bir şey çıkartamadık. O yüzden hani gerek yok.
Lobby up.
Kahretmesin.
Karaman seni uzaylılar kaçırıyor, uzaya gidiyorsun. Diyorlar ki Karaman biz soyumuz tükenmek üzere, bizi çoğaltman lazım. Her geleni döllüyorsun.
Ya içeri gittim geldim.
Hasan.
Oyun başladı. Süreçteymiş. Gezinirken fark etmedim onu.
Niye geziniyorsun ki amına koyayım? Niye geziniyorsun?
Ne süreci amına?
Çıktım.
Tekrar kuruyorum gelin hemen.
Ben oynuyorum.
Bana verilen görevi yaparım ya abi orada.
Dünya dışı varlıklar ya. Hem istiyorum hem olmaz. Ama bu ya ağaç. Bu.
Ben map'i öğreniyorum Hasan.
Tamam zaten siz daha oyun açana kadar.
Millet de seçmiş.
Millet araçla yolda giderken birini görmek yeteri kadar korkunç gelmiyor demek ki insanlara. Ama görürlerse sıçarlar altlarına.
Ha, bir görsünler bakalım.
Ha, bir görsünler bakalım ıssız bir yerde. Bir de benzin bir bitsin bakalım. Abi o dünya dışı varlık da olabilir. Sonuçta hepsini kapsayan bir şıktı o. Uzaylılar Çağrı'yı alsa kendisini çeşmede bıraktırır. Uzay aracıyla değil mi? Onlar da bir de hızlı da gider o. Buradan normalde ben bir bastırıyorum 3 saatte çeşmedeyim. 3 saat 15 dakikada çeşmeye gidiyoruz çok şükür. 160 kilometre hızla. Uzay aracıyla herhalde bir 10 dakikaya falan bırakır öyle bir durum olsa.
Kombiyim her şeyim. Ne olur çeşmelere gitme.
O şarkıyı boş ver ya.
Gidersen öleceğim. Bulaşığı izleyeceğim.
Bulaşığı izleyeceğim.
Of.
Oh.
Hadi GTA.
Teşekkürler, sağ olun.
O o o o o o o o o o.